önce konuşurken. Helal olsun bana. Vallahi. Neyse. <laughs> Onlar off record olacaktı ama neyse, <laughs> yapacak bir şey yok. Peki. Allah daha başka canlı ders kazası göstermesin <laughs> diyelim. Bu önemli değil. Peki. E, komutasyonun iki etkisinden bahsediyoruz. Bir tanesi endüvi reaksiyonu. Komutasyonda bakın. Komutasyonu yaparız, onu da yaparız. Çözümden ziyade siz işin fiziğini anlamaya bakın şimdilik. İki tane komutasyonun etkisi var. Bir tanesi, birinci etkisi endüvi reaksiyonu. İkincisi de D çarpı D I bölü D T gerilimleri oluşuyor. İki tane önemli problem var. Endüvi reaksiyonu ne demek? Hemen onu görelim. Komutasyon etkisi neymiş? Bir endüvi reaksiyonu, bir de D I bölü D T. Endüvi reaksiyonu ne demek? Bunu klasik olarak anlatmayacağım arkadaşlar. Bakın. Yani benim notlarımda olan şekil de bu değil. Farklı bir şekilde anlatacağım size. Bakın şu, ben aslında artık daha size şu şeyi çizmesem. Şunu şu şekilde çizsem olur mu N V'si? Yani sargılar üzerine çizmesem artık. Anlarız değil mi? Yani bunun sargılarla oluşturulduğunu biliriz. Şurası N olsun, şurası da S olsun. İşime böyle geldiği için rahatlıkla. Hemen bunun yan tarafına geçiyorum. N S'i ne oluşturdu? Sorumu bir daha söylüyorum. Buradaki ben N S'i nasıl oluşturdum diyeyim peki.
Bir soru daha. Allah hayrınızı versin. N S'i doğru akım makinesinde Yusuf'un yazdığı doğru ama hangi akım? Doğru akım makinesinde N ve S'i nerede oluşturduk? Rotorda mı, statorda mı? Statorda. Statora ne uyguladık? Statora ne uyguladık stator sargısına? D C gerilim uyguladık. D C akım geçti ve N ve S oluştu. Ha, demek ki N S'i ne oluşturdu? Statordan geçen akım. Statordan geçen akım. Buraya kadar tamam mıyız? Bakın burada ne yok? Şu anda rotor akımı yok. Makinede sadece stator alanı var. Stator alanı nereden nereye doğru? Bana söyler misiniz? Stator alanı nereden nereye doğru? N'den S'e şu şekilde değil mi? Bu şekilde. N'den S'e doğru. Tamam. Stator alanımız N'den S'e doğru. Peki. Şimdi rotordan akım geçirelim. Rotoru çizeceğiz. Bakın. Ben şunu şöyle bir sileyim şu anda. Bunlar yine şu yönde olsun. Şimdi rotor sargısı şu. Rotor A B. Rotor dediğimiz kısım bu. Rotordan şu anda akım geçiyor mu? Geçmiyor. O zaman devrede ne var? Sadece stator alanı var. Şimdi şunlara aslında bu şekilde değil de kolektörü bağlamam lazım da bağlamayacağım. Biliyorsunuz artık da. Şu şekilde bir akım geçirirsem arkadaşlar bakın şu şekilde bir akım geçirirsem A'daki ne olur? Çarpı mı? A çarpı B ne olur? B ne olacak? Nokta. Peki. Peki hemen size bir şey daha soracağım. Şuraya çizeyim. Şöyle bir çarpı, yani tahta düzleminden içeriye doğru giden bir iletken. Şunu iletken olarak kabul edin. Şuradan şöyle bir akım içeriye doğru gidiyor. Şundan. Bu iletkenin etrafında meydana gelen manyetik alanın yönünü bulabilir misiniz? Nasıl olacak bunun yönü? Aynen de öyle, saat yönünde. Yani bunu da pratik olarak size bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şunun etrafına bir tane dikdörtgen çiziyorsunuz. Veyahut da kare. Bu çizmiş olduğunuz kısımda çarpı varsa tornavidayı bunun ortasına dayıyorsunuz. Sonrasında bunu büküyorsunuz. Ne? Sıkı, sıkma yönünde çeviriyorsunuz vidayı. Çevirdiğiniz zaman meydana gelecek olan akının yönü şu. Fi'nin yönü. Anlaştık mı? Anlayan kaç kişi var? Peki. Şimdi normal şartlar altında bakın buradaki şurada görmüş olduğunuz şu çarpının çarpının etrafına bu dikdörtgenimi çiziyorum ben. Şunun da şeyi bitmiş iyice. Gözüktü mü? Gözükmedi gibi ama bu daha kötü herhalde. Yok, bu daha iyiymiş. Şunu çizeyim. Bakın şunun etrafına çizdim. Bunun etrafına çizmiş olduğum bakın şeyde şuradaki akı yönü şu yönde. Şöyle buradaki aşağıya doğru. İletkenin bu tarafında yukarıya doğru, sol tarafında, iletkenin bu tarafında aşağıya doğru. Peki. Burayı anladık mı arkadaşlar? Peki. Şimdi bunu şekli silip birazcık daha büyük halde çizeceğim şimdi. Bakın şurayı sileceğim. Bir şeyi görmenizi istiyorum. Şurası N, aşağı doğru giden kuvvet çizgilerim var. Şurası benim ne? Stator kutbu.
Şurada benim neyim vardı? A. Bunun etrafında meydana gelen manyetik alanı çizdim ben. Şu. Şöyle. Bakın şu kırmızı ne tarafa doğru, şuradaki kırmızı arkadaşlar? N'den çıkıp aşağıya doğru. Peki rotor bu rotor. Rotorun A ucundan, rotor sargısının A ucundan, rotor bobininden geçen akımın, şu çapraz çarpı akımın oluşturduğu akının yönü ne tarafa? Bu ikisinin olduğu yerde. Bu aşağı doğru, bu yukarıya doğru. Bu ikisi ne yaptı birbirine? Birbirine ters. Bunun manası şu, bakın şu yukarıya doğru. Ha, şuradaki kırmızı, kırmızı gördüğümüz maviyle ters. O zaman şu stator kutbunun burasında akı ne oldu? Burada ne olur akı? Bakın kırmızı aşağı doğru. Burada mavi ne tarafa? Mavi ne tarafa doğru burada? Yukarıya doğru. O zaman bu ikisi birbirini ne yaptı? Azalttı. Azaldı. Ha, demek ki toplam akı burada ne oldu? Azaltıcı etki gördü. Peki gelelim bu bobinin sağ tarafına. Sağ tarafında bakın. Bu kırmızı ne tarafa doğru? Aşağı. Bu hangi tarafa doğru? Bunun bu tarafında. Bu da aşağıya doğru. O zaman bu kısımdaki akın oldu? Birbirine zıt değil, aynı yönde. Buradaki akın oldu? Arttı. Ha. Peki. Şimdi duruyoruz. Normal şartlar altında biraz önce çizmiş olduğumuz şekilde sadece N S kutbu varken stator alanı vardı. Statordan geçen akım N S'i oluşturdu. Rotor akımı yok. Makinede sadece stator alanı var. Şimdi rotor rotordan akım geçirdik, geçirdik. Bunun sonucunda stator kutbunun sol tarafında sol tarafında stator alanı ile rotordan geçen akımın oluşturduğu alan birbirine ters geldi. Bu durumda Bu kısımda alan azaldı. Diğer tarafta ise arttı. Buraya kadar tamam mıyız arkadaşlar? Peki hemen şunu sorayım. Hemen şunu soracağım. Stator kutbunda, statorun kutbunda akının burada azalmasına, burada artmasına ne sebep oldu? Bir daha sorayım. Bakın müsaade edin. Bir dakika. Müsaade edin bir. Bakın burada hiç soruda anormallik yok. Dedik ki bu neydi arkadaşlar? Burası neydi? Şu. Şu ne? Rotor sargısı. Eğer bu rotor sargısından ben akım geçirmemiş olsaydım sadece statorun oluşturmuş olduğu alan vardı. Bakın cümlelerime lütfen dikkat edin. Rotordan akım geçti. Bakın rotordan akım geçti. Rotordan akım geçince rotorun etrafında bir manyetik alan fi oluştu. Bakın rotordan akım geçti. Rotordan akım geçmesi sonucunda bunun etrafında ne oldu? Bir manyetik alan oluştu. Bu oluşan manyetik alan statorun kırmızıyla çizmiş olduğumuz şuradaki alanını şu kısımda ters yönde oluştu. Dolayısıyla burayı azalttı. Buradaki ise aynı yönde olduğu için burayı arttırdı. İşte statordaki alana, alanın şeklinin şurada artmasına, burada pardon şurada azalmasına, burada artmasına neden olan şey ne? Rotor. Yani rotordan geçen akım. Rotorun bir diğer adı ne? Doğru akım makinesinde endüvi. Rotorun bir diğer adı endüvi. İşte rotordan geçen akım sonucunda statordaki alan şekli bozulduğu için biz bu olaya ne diyoruz? Endüvi reaksiyon diyoruz. Anlayan kaç kişi var? Anlamayan kaç kişi var?
Anlamayan? Murat anlamadın mı? Murat? Anladık mı anlamadık mı? Evet arkadaşlar, işte bu hadiseye biz endüvi reaksiyonu diyoruz. Cemalettin hemen şimdi anlatayım. Tekrardan. Normal şartlar altında ilk çizilmiş olduğumuz şeyde statordan akım geçince statorda N ve S kutupları oluşur. Ve bu durumda N'den S'e doğru stator akısı olur. Makinede tek akı var. Biz eğer bunu motor olarak çalıştıracaksak bu motorun şu görmüş olduğum bobinle bir tane D C kaynak bağlarsak ve buradan akım geçirirsek bu kez rotorun akım geçmesi sonucunda bu rotorun etrafında da bir manyetik alan oluşur. Bu oluşan manyetik alan, dikkat ederseniz şu noktada bunun oluşturmuş olduğu manyetik alan yukarı, statorun oluşturmuş olduğu kırmızı aşağı. Dolayısıyla şu kısımda benim stator kutbumun şu kısmında bu iki akı, rotor akısıyla stator akısı birbirine ters oluşacağı için alan azalır, şu tarafta artar. Neticede stator tek başına stator akımı varken, düzgün bir alan varken rotordan akım geçmesi sonucunda, yani rotorun diğer adı da endüvi. Endüviden bir akım geçmesi sonucunda bu statorun alanının şekli bozulur. Şurada azalır, şu kısımda artar. İşte rotorun rotordan akım geçmesi sonucunda oluşan rotor alanının stator alanına şeklini bozmasına biz endüvi reaksiyonu diyoruz. Anladınız mı? Peki. Endüvi reaksiyonunu bu şekilde tarif ettikten sonra endüvi reaksiyonunun bazı etkileri var. Bir onları da sizinle paylaşacağım.
Evet. Burada bahsetmiş olduğumuz endüvi reaksiyon bu. Endüvi reaksiyonunun etkilerinden bir tanesi endüvi reaksiyonu nötr düzlemini kaydırır. Nötr düzlemi dediğimiz şey nedir? Nötr düzlemi fırçaların yerleştirilmiş olduğu arksız bir komutasyon sağlamaya yarayan nokta. Peki, endüvi reaksiyon etkilerini isterseniz bunu not almak isteyenler alsınlar. Bu detayları, bu kısmı fazla girmeyeceğim. Biliyorum, anlatmadım zaten gittiği şeyde, şimdi anlatıyorum. Diyorum ki endüvi reaksiyonunun etkilerinden bir tanesi nötr düzleminin kayma hadisesi. Bunu, bu nötr düzleminin kayma hadisesini önceki videoları izleyerek bir orayı inceleyin arkadaşlar, tamam mı? Nötr düzleminin kayması neymiş? Nötr düzlemi dediğimiz şey bizim normal şartlar altında doğru akım makinelerinde fırçaları yerleştirmiş olduğumuz ve doğrudan doğruya komutasyon esnasında sargılarda indüklenmemiş olduğu noktaya biz nötr noktası diyoruz. Bu nötr noktası aslında iki türlü nötr noktası var. Manyetik nötr nokta, bir de geometrik nötr nokta adını verdiğimiz nokta. Makinenin kutup sayısı ile ilgili bu da. Bu değerlerle ilgili olarak endüvi reaksiyonu nötr noktasını kaydırır. Nötr noktasını kaydırdığı zaman meydana gelecek olan hadise nedir biliyor musunuz? Doğru akım makinelerinden kıvılcım çıkma hadisesi. Doğru akım makinelerinde arkadaşlar arksız bir komutasyonu sağlamak çok kolay bir hadise değil. Her halükarda fırçaların zamanla aşındığı zaman dahi bu oluşabiliyor. Onun için de doğru akım makinelerini arkadaşlar tozlu ve patlamalı ortamda kullanamıyorsunuz. Doğru akım makinelerini özellikle patlamalı ortamlarda hiç kullanamıyorsunuz. İşte arktan dolayı bir diyelim ki maden ocağında kesinlikle ve kesinlikle ne kullanılmaz? Bir doğru akım motoru kesinlikle kullanılmaz. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz fırça nötr ekseninin kayması sonucunda fırçaların biz ne yapıyoruz? Ne tür tedbirler alıyoruz? Fırçaları meydana getirmiş olduğumuz yapıda geçmişte küçük güçlü motorlarda fırçaları ne yapıyorlarmış? Her bir yük durumu için söküp o yüke göre ayarlamak gerekiyormuş. Sabit bir yük için bu mümkün ama değişken bir yük için bunu yapma imkanı yok. Ama geçmişte bu yöntem kullanılmış.
Endüvi reaksiyonunun bir problemlerinden bir tanesi ne dedik? Fırça kayma, yani nötr eksen kayma problemi. Diğeri ise alanın zayıflama problemi. Yani endüvi reaksiyonu doğrudan doğruya bir doğru akım motorunda veyahut da generatöründe toplam fi'yi azaltıcı etki yapar. Niçin? Bunu da size ödev olarak veriyorum. Endüvi reaksiyonu, endüvi reaksiyonu bir doğru akım makinesinde alanı zayıflatır. Niçin? Bunu ödevi hazırlayıp bana bunu ödev olarak göndereceksiniz. Bir diğer problem de komutasyon neden olduğu problemlerden bir tanesi de L çarpı D I bölü D T gerilimleri. Arkadaşlar akımın değişim hızı D I bölü D T yine doğru akım makinelerinde çok önemli problemler oluşturabiliyor. Bununla ilgili örneği de diğer ödevi de beraber gönderebilirsiniz. Bu bahsetmiş olduğumuz L çarpı D I bölü D T problemi de yine diğer videolarımda var, YouTube'daki kanalda var. Orayı açıp lütfen bir kez okuyun. Buradan muhakkak soru soracağım. Onu söyleyeyim. İzlediğiniz zaman anlatmış olduğum canlı dersin aynısını orada da etkisini göreceksiniz. Orada da adım adım L çarpı D I bölü D T'de niçin problemin oluştuğunu göreceksiniz. Komutasyon problemini nasıl çözeriz? İşte biraz önce bahsettik fırçaların kaydırılmasıyla. Bir diğer yöntem komutasyon kutupları veya iç kutuplar ve bir diğeri de kompansasyon sargısı kullanarak. Bu bahsetmiş olduğum şey de yarınki derste çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Çünkü buralarda çok fazla kalmak istemiyorum. Hemen doğru akım makinelerinin eşdeğer devreleri ve moment ifadelerini de bu hafta görüp doğru akım makinelerinin motor çalışmayı muhakkak istiyorum. Sonraki e, derste de asenkron makinelere, alternatif akım makinelerine başlayacağım. Bugünkü ders bu kadar yeter. Ben epeyce bir yoruldum. Ee, yarın akşam buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Sormak istediğim soru var mı arkadaşlar? Ben de kapatayım şimdi.